Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün futbolda bir tane oyuncu alacağım.
Buraya ben un hamurumu
Wolverhampton yerinden.
Bunu oraya koyacağım.
Bakalım ne çıkacak.
İstersen un serpeyim mi?
Hızlıca gidiyoruz oraya.
Yeterli oluyor.
Evet arkadaşlar.
Kuru mayayı Biraz da tuz verip
Aldım. Bir dakika, nerede?
Şişene dek, yani biraz lapa olana dek pişirmeye çalıştık. İyice şişen pirinci ocaktan
Şimdi sözleşme yerinden ayarlayacağım.
Yani soğuması Çünkü diğer mayayla
Sözleşme. Özel öncesi. Aa, Barcelona da gelmiş.
Sonrasında bir Yine maya, şeker, süt ve yağ karışımı güzelce çırpılıp aktifleştirdikten Karışımın üstüne dökülüp tekrardan hamur ve pirinç Güzel böyle hamur kıvamına gelene Kenardan yavaş yavaş
Kimler var Barcelona'da? Arkadaşlar, ben buradan alacağım şimdi. Buradan. Bakalım. Ne çıkacak arkadaşlar, bunu ben size paylaşmak istedim. Bakalım ne çıkacak.
Güzel şey olarak spatula ile yerden zeminden kaldırıp
Şöyle.
Yoğurduk. Sonrasında 40-45 dakika dinlenmesi için cam kabımızın içerisine aldık. Burada da sabah mayalamış olduğumuz
Lige 1. Fransa Ligi'nden 10 numaralı Reni'den arkadaşlar.
şekillendiriyoruz. Küstürmeden bence onu öyle alalım. Değil mi?
Evet. Doku çıktı. Doku sağ kanattan. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bakalım yükseltebileceğim mi?
Hareket edebileceğiniz bir yapıya sahip. Şu bardağın zemindeki yağ bana serpilecek. Dur canım, hemen geldim. Bakın şöyle.
Bunu şuraya koyayım.
Normal büyük bir ekmek yapar gibi aslında.
Nereye koysam burada? 92 direkt buraya koyayım. Evet, bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Yayma işlemi gerçekleşti.